Kha'Zix Öğretiyorum Bölüm 7. Bu bölüm Kha'Zix öğretiyorumdan çok Kha'Zix'e karşı nasıl oynanır, neler yapabilirsiniz onlardan bahsettiğim bir bölüm olacak. Kha'Zix aslında karşı oyun yapması en basit suikastçilerden birisi. Çünkü Kha'Zix'in tüm gücü Q yeteneğinden geliyor. Q'sunu yemediğiniz sürece hasar da yemiyorsunuz. E abi görünmez oluyor, atlıyor kafama, yeteneğe basıyor diyebilirsiniz. Yani evet, tutturması gereken bir yetenek atışı değil sonuçta. Ama yine de yapabileceğiniz bir şey var, o da izole olmamak. Nasıl, hemen anlatayım. Kha'Zix'in tüm hasarı Q'dan geliyor dedim ya. Heh, birazcık dolandırdım sizi. Kha'Zix'in Q'sunun iki türlü hasarı var. Birisi temel hasarı, diğeri arttırılmış yani izole hasarı. Q yeteneği ne kadar hasar vuruyor olsa da Q'nun esas hasarının yaklaşık iki katı izole pasifinden geliyor. Yani şu gördüğünüz alanın içinde eğer bir takım arkadaşınız varsa Kha'Zix size fazla vuramıyor demek. Sadece takım arkadaşınız da değil. Minyon, kule, Naafiri'nin yanında gezdirdiği tazıları, Elise'in veya Malzahar'ın böcekleri gibi birçok şey var Kha'Zix'in izole alanını bozan. Bu arada bu saydığım karakterlerin yanında Wukong, Yuumi, Diana, Heimer, Warwick, Zyra da Kha'Zix'e karşı iyi seçenekler. Yani Kha'Zix kafanıza atlayacağında varsa takım arkadaşlarınızla dip dibe durun ki Kha'Zix size vuramaz. Şimdi size videolu bir örnek göstereyim. Bu pozisyonda Kha'Zix koridora geldiğinde genelde insanların yaptığı kendi kulesinin altına kaçmaya çalışmak oluyor. Ama Viktor benim izole mantığımı bildiği için minyonların yakınında duruyor. Eğer ki bu Viktor izole olsaydı Q düz vuruşumu ölmüştü. Ama minyonların arasına girdiğinde az kalsın skoru alıyordu. Ayrıca Kha'Zix Q bastıktan sonra göremediği hedeflere yeteneği uygulayamıyor. Yani doğru zamanda çalıya girerseniz hasar yemiyorsunuz Kha'Zix'e. Bu öyle sürekli Q'dan kaçmak için kullanabileceğiniz bir şey değil. Bir maksimum iki kere kullanabileceğiniz bir şey. Sürekli görünmez olamıyorsanız tabi. Eşya olarak söyleyebileceğim tek eşya ise ölümün dansı. Tam bir anti Kha'Zix eşyası. Erken oyunda Kha'Zix'in dövdüğü Master, Viego gibi karakterler bu eşyayı aldığında bir anda peygamber devesi çevirme yapabilmeye başlıyorlar. Eğer ki yakıncıysanız ve Kha'Zix size sıkıntı çıkartıyorsa direkt alın ölümün dansını. Aradaki farkı göreceksiniz.